İşte burası da Manisa Muradiye Camii. 3. Murat zamanında yapılmış. Bu camiye gelmekte maksat, bu cami herhangi bir cami değil. Yani ünlü mimar Mimar Sinan'ın eseri. 3. Murat zamanı, 3. Murad'ın adına yapılmış Muradiye Cami. Bu da onun şadırvanı. İnsanlar burada abdest alıyor. Şimdi caminin içine doğru devam ediyoruz. Burada yağmur var. Evet. İşte Muradiye Camii. İşte burada İmam Hamza Acarkan'mış.